Peki o zaman niye tutuklular? Bu soruyu sormak gerekiyor. Ayrı ayrı ziyaret ettiğimiz herkes için de durum aynıdır. Özdağ da aynı şekilde Cumhurbaşkanı'na hakaretten getirildiğini söylüyor ama uzun süre ifadesi alınmadan acele acele yeni tarihli Kayseri'den dosya getirip suç isnat edildiğini söylüyor. O da tutuklu. Ahmet Bey hakkında daha hiçbir iddianame hazırlanmamış. İkinci suçtan tekrar tutuklandı. Zaten tutuklu birinin kaçma şüphesi yok. Bir daha niye tutukluyorsunuz? Kaldı ki bilirkişi raporunda da görevi ihmal gibi bir suçlama yapılmış. Onda da zaten savcının ifade alma yetkisi yok. Önce İçişleri Bakanlığı'ndan izin alması gerekiyor gibi birçok hukuken sıkıntılı pozisyonlar var. Özeti şunu söyleyeceğim. Hukuk olmadan demokrasi de olmaz, insan hakları da olmaz. Öncelikle bir defa hukuka herkesin uyması lazım ve hukukta hepimize öğrettiler. Tutukluluk en son, tutuklu yargılama en son başvurulacak şeydir. Ağır cezalarda, kaçma şüphesinde başvurulacak bir şeydir. Deliller karartılacaksa yapılır.